Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz T L alın. Parayı parayla koruyamazsınız. Peki nereye harcayacaksınız parayı?
Nereye harcayacağız?
Böyle dağıtalım mı ortalıkta? Hayır. Para bakın bir sonuçtur. Yani sizin üretmiş olduğunuz değerlerinizin bir sonucudur. Biz değerleri unuttuk, sadece paraya baktık. O yüzden parasızlık çekiyoruz. Yeniden değerlerimize geri dönmemiz lazım. Ülkemizin değerlerine, insanlığın değerlerine, yaşamın değerlerine. Yani bu eğer değerlere dönebilirsek ve değer üretebilirsek o zaman otomatik olaraktan zaten zenginlik oluşacak. Yani bizim anadan bakmamız gereken nokta, ana noktayı unutup başka şeylerle ilgilenmemiz. Bir şekilde para yapabilmeniz için iş adamı olaraktan düşünün kendinizi. Ne yapmanız lazım?
Evet. Evet.
Bir şey üretmeniz lazım.
Şirketler de şimdi kesinlikle.
Bir değer koymanız lazım. Bir fikir atmanız lazım ki insanlar onu alabilsinler. Ama biz bunlarla uğraşmıyoruz. Hemen paraya kısa yola ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman da para değersizleşiyor. Para değersizleşince bizim maliyetler devamlı yukarıya çıkıyor. Çünkü hiç kimse aldığı paradan memnun değil. Ne ev sahibi memnun, ne aldığınız maaştan memnunsunuz, ne ödediğiniz bedellerden memnunsunuz. Hiçbir şeyden memnun değil. Çünkü paranın değeri kalmadı. Yani paranın değeri neden kalmadı? Değerleri yok ettiğimiz için. Paranın ne aldığı önemli değil. Bir kere o paranın üzerindeki o resimler, koymuş olduğumuz değerli insanların resimlerine de saygımız kalmadı. Orada önemli insanların resimleri var.
Biz Türk lirasına güvenmiyoruz ki.
Yunus Emre'nin resmi var, Atatürk'ün resmi var, büyüklerimizin resimleri var.
Evet.
Peki o paranın üzerine koyduğumuz o değerleri o adamlar görseler der ki ne olur beni çıkarın oradan.
Aa, benim şu anda Sinan Hocama çok önemli bir soru sormam lazım.
Lütfen.
Ee, ekonomi haberciliği de yaptığım için hocam, e, biz de e, dolar ve euroya maaş alınca hemen bir yatırım yapma hali vardır. Dolar mı alsam, euro mu alsam?
Doğru.
Ama biz Türkiye'de <laughs> yaşayan ve kazanan insanlar olarak bu e, eğilimi neden e, yaşıyoruz?
Ya bu tabii altında bir korku yatıyor. Yani ne yazık ki paramızı kaybedeceğiz diyerekten bir korku yatıyor esasında. Ve biz eğer herhangi bir şekilde e, parayı kullanmayı, yönetmeyi de bilmiyorsak korumaya çalışıyoruz. Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz T L alın. Parayı parayla koruyamazsınız. Yani bugün yüz bin dolara almış olduğunuz bir şeyi üç yıl sonra yüz bin dolara alamayacaksınız. Yani parayı parayla koruyamazsınız. Parayı işletmeniz gerekir. Yani pasif halden aktif hale döndürmeniz lazım. Parayı korumaya çalışarak esasında hiçbir şey yapamazsınız. Bankada koyabilirsiniz, faiz alırsınız bir miktarda ama hiçbir işe yaramaz. O parayı korumaz. Parayı değerlendirmeniz gerekir.
Para yatır, yatıyor zaten, yatırmak derler ya.
Kesinlikle yatıyor. O yüzden parayı değerlendirmenin, ha, bravo.
Peki nasıl değerlendireceğiz?
İşte şimdi evet bunu düşünmeye başlarsanız para kazanmaya başlayacaksınız demektir.
Şimdi biz evet gelirimizi nasıl değerlendireceğiz?
Çünkü ilk defa bunu düşünmeye çalışıyoruz. Çünkü artık korumak değil, işletmeye çalışacağız esasında.
Evet, bu bir yatırım tavsiyesi değil ama siz çok da farklı bir şeyden bahsediyorsunuz aslında.
Kesinlikle.
Para kazanmayı harcayarak para kazanmak mümkün diyorsunuz. Bu şimdi hepimizin ilginç karşıladığı bir durum.
Kesinlikle. Ben her zaman söylediğim bir şey vardır. Harcayarak para kazanabilirsiniz. Ne demek esasında o? Mesela ben şimdi bakıyorum arkadaşlar diyor ki araba aldık abi iki yıl önce diyor. Şimdi diyor yüzde yüz arttı diyor.
Peki diyorum götür o arabayı sat. Aynı arabadan iki tane alabiliyor musun? Alamıyorsun. Artan bir şey yok esasında.
Aynını bile şu anda alamıyoruz.
O arttığını zannediyor kendi dünyasında. Yani bizim yapmamız gereken ana temel konu şu. Parayı harcamalısınız. Para harcamak için var, tutmak için değil.
Harçlık verelim bol.
Peki nereye harcayacaksınız parayı?
<laughs> Nereye harcayalım?
Böyle dağıtalım mı ortalıkta? Hayır. Kendinizi geliştirmek için, kendinize değer katmak için, yaşamınızı doğru bir hale getirmek için doğru şekilde harcamamız lazım. Yani parayı savurmak anlamında harcayın demiyorum. Parayı kendi hedefleriniz ve amacınız için harcayın. Yani bugün esasında kendinize bir vizyon koydunuz. Dediniz ki ya ben artık dünya vatandaşı olmak istiyorum. Harika. Ne yapmanız lazım? Kazandığınız her parayı harcamanız lazım. Nereye? Lisan öğrenmeyi, aynı zamanda dünyayı gezmeyi. Bakın ülkemizde bir insan var şimdi. Nusret diye bir insan var. Bakın çok önemli bir insan. Lütfen takip edilmesi gereken bir insan. Neden diyorum bunu?
Dünya ünlü şef.
Bir insan çıkıyor. Yani bulaşıcı yapıyor, garsonluk yapıyor, parayı biriktiriyor. Ama te, o zaman kafasına koymuş bu işi. T Brezilya'ya gidiyor, Meksika'ya gidiyor. Zar zor orada bulaşık yaparaktan, çalışaraktan o küçük parasıyla bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor. O günlerden o yatırım yapmamış olsaydı şu anda böyle olabilir miydi? Peki o parasını dolar almış olsaydı, bir tane ev almış olsaydı şu an Nusret olabilir miydi? Olamazdı. Bizim üzüldüğümüz nokta burası. Bundan çıkmamız lazım. Yani biz ne yapmak istiyoruz yaşam içerisinde? Bende neler var? Paranızı oraya harcamak durumundasınız. Yani yatırım yapmalısınız kendinize. Biz kendimize yatırım yapmak istemiyoruz. Kendimize değer vermiyoruz. Paraya değer veriyoruz. Onu götürüyoruz, bankaya alıp koyup dolarla koymak istiyoruz.
Parayı nasıl çoğaltabiliriz?
Çünkü bir mala sahip olmaya çalışmak içinizdeki korkunun belirtisidir. İçinizde korku varsa mal putlaşır. O zaman sistem olarak bozulur sistem. Yani mal put hale dönüşür sizin için. Sizden daha değerli hale gelir. Bakın mesela bir miras kalır. Kardeşler birbirini yer neredeyse.
Evet, aileler dediğiniz gibi birbirine giriyor.
Niye? Çünkü içlerinde müthiş bir korku vardır. Artık o parayı kazanamayacaklar. O para onlar için çok önemli. Çocuğunuza para mı vermek istersiniz şimdi? Ev mi bırakmak istersiniz? Yoksa o evin parasını çocuğunuzun gelişimi için mi harcamak istersiniz? Yepyeni bir değer mi ortaya çıkarmak istersiniz? İşte parayı harcayacağınız yer orası olması lazım.